Tarım sektörü çevreci projelerle kalkınıyor, bakanlık destekliyor. Türkiye İklim Akıllı ve Rekabetçi Tarımsal Büyüme Projesi'nin tanıtımı Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın katıldığı törenle yapıldı. Bakan Yumaklı, TUCSAP projesinin tarımda teknolojinin kullanılmasının yaygınlaşmasını sağlayacak çok önemli bir adım olduğunu söyledi.
Bunun gibi onlarca projeyi bizler bakanlık olarak mutlak surette hayata geçireceğiz. Çünkü şunun bilincindeyiz bizler, sürdürülebilir tarımsal üretimin sağlanabilmesi adına toprak ve su kaynaklarımızın optimum kullanılmasını sağlamak hayati önem taşımaktadır. Onun için bilgi teknolojilerini kullanarak yerli çözümler mümkün olduğu kadar üreterek bu amacımıza, bu hedefimize ulaşmayı planlıyoruz. Ayrıca bu projenin, yani TUCSAP'ın Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedeflerine de katkıda bulunacağı, Avrupa Yeşil Mutabakatı kapsamındaki çalışmalarımıza da katkı sunacağına gönülden inanıyoruz.
Gelecek beş yıllık dönemde etkin politikalar üreterek başarılı bir tarım ve orman sektörü oluşturmak için çalışacaklarını vurgulayan Yumaklı, kadın ve genç girişimcilere tarıma yatırım yapmaları çağrısında bulundu.
Ekilmeyen arazilerin üretime kazandırılması, tarımsal üretim yapılan tüm alanların kayıt altına alınması, planlı üretime geçilmesi, suya göre tarım yapılması, sözleşmeli üretimin yaygınlaştırılması, diğer taraftan da orman köylümüzün kalkındırılarak üretimin sürdürülebilirliğine, sürdürülebilirliğine katkı sağlaması. Yapılan bu düzenlemeler sayesinde bizler hedefimiz, amacımız üretim kaynaklarımızı optimize ederek tarımsal hasılamızı artırmakla alakalı önemli bir yolu kat etmiş olduk.
Proje çalışmaları arasında çiftçilere yönelik eğitimler olduğunu kaydeden Bakan Yumaklı, akıllı tarım teknolojileri kapsamında yaklaşık otuz üç milyon dolar civarında hibe verileceğini sözlerine ekledi.